Sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir. Pirenin midesini tanzim eden, manzume-i şemsiyeyi de o tanzim etmiştir. Tevhid bütün zamanların en büyük hakikati. Bütün semavi dinler tevhide vurgu yapıyor. La ilahe illallah bunun en mükemmel bir ifade şekli. Kainat bir bütünlük arz ediyor ve biz o bütünlüğü o kadar da göremiyoruz aslında. Yani biz şu an parça parça varlıkları görüyoruz ama kainat aslında bir organizma gibi. Mesela ben bir insan olarak bütünlüğüm var. Bende çok farklı azalar var. O azaların hücreleri var. O hücrelerin kendi içinde parçacıkları var. Onların daha altyapıda atomları var. Atom altı yine parçacıklar var. Ama bir bütün olarak baktığımızda bu insanın gerçekten bir bütünlüğü var. Mümkün olsa kainata da uzaktan şöyle bir bakabilsek insan-ı ekber olarak göreceğiz. Büyük bir insan. Ve eskiden beri böyle mütefekkir, İslam mütefekkirleri veya başka düşünen insanlar bu noktaya dikkat çekmişler ve demişler ki kainat büyük bir insan, insan küçük bir kainat. Makrokozmos, mikrokozmos bu ifadelerle ifade etmişler. Bediüzzaman risalelerde tevhidi daha böyle anlayabileceğimiz bir hale de getiriyor. Buradaki nazara verdiği iki cümle de bunun güzel ispatlarından birisi. Sivrisineğin gözünü yaratan güneşi dahi o yaratmıştır. Şu manada herhalde göz ile güneş arasında birbirini tamamlama var. Yani diyelim sineği yarattı ama güneş yok. Işık olmayınca sinek neyi görsün? Bu durumda gözü yaratan kim ise güneşi yaratan da odur. Pirenin midesini tanzim eden güneş sistemini de o tanzim etmiştir. Dünya ile güneş sistemi arasında irtibat var. Oralarda herhangi bir dengesizlik olsa bu dengesizlik bizi de vuracak. Böyle olunca pirenin midesiyle güneş sistemi, kainatın daha diğer sistemleri aralarında alaka var. Veya doğrudan güneşle alaka. Yani diyelim ki güneş sistemi dediğimizde güneş zaten bu işin merkezinde. Bütün enerji kaynaklarımız güneşten geliyor. Ve pire nelerle besleniyorsa o beslendiği şeyler gıdalarını güneşten alıyorlar. Böyle olunca arada yine sırf bir görme meselesi değil, aynı zamanda bir rızık meselesi olarak da bir alaka var.
Ben bazen buna şunu örnek veriyorum. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi diyelim çok büyük bir park yapmış olsun. Çiçekler var, ağaçlar var ve biz arasında gezinirken doğrudan orada çiçekleri görüyoruz, ağaçları görüyoruz. Ama çok uzaktan şöyle bir bakabilsek, diyelim ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazmış. O hemen yakından görülmüyor. Uzaktan baktığınızda bir bütün olarak bakabildiğinizde görülüyor. Bu manada kainata bir bütün olarak bakabilmek. Evet, kainat birbirinden parça parça, dünya, güneş, ay, diğer yıldızlar, galaksiler gibi birbirinden ayrı. Bu tıpkı vücudumuzdaki işte baş, kol, gövde, ayak gibi bunların birbirinden farklı olması gibi durumlar. Fakat bunlar birbiriyle bağlı mı? Evet, bağlı. Bir ruh bunların hepsini kullanıyor, hareket ettiriyor. Kainatta da bu manada bir bütünlük var. Kur'an-ı Kerim mesela bize şöyle diyor. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan taamına, yediğine bir baksın. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّ. Biz gökten bolca yağmur yağdırdık. Diyelim ki şu an yaz olması itibariyle neyi örnek verelim? Şeftali olsun. Elimize bir şeftaliyi aldığımızda arka planda ağaç var. Ve bu ağaçta meydana geliyor. Ağaç adeta onun fabrikası. Peki ağaç tek başına meyveyi yapabilir mi? Kökleriyle toprağa bağlı. Yağmur olmasa, su olmasa meyve olur mu? Gökteki bulutlara bağlı. Güneşten işte enerjisini alıyor, gıdasını bir nevi yapıyor. Klorofil denilen şey. Bununla güneşle de alakası var ve ayla alakası var. Daha belki bilmediğimiz nelerle alakası var. Böyle olunca böyle bir şeftaliyi biraz kendimize doğru çektiğimizde bakıyoruz, bunun arkasında kainat var. İşte insan yediğine baksın, biz onu nasıl yarattık? Arkasında yağmurların yağması var, güneşin bir ısı, ışık kaynağı olması var. Daha neler neler var. Bu anlamda kainat tam bir bütünlük arz ediyor. Küçük bir karınca büyük bir fabrikaya girse, irili ufaklı çarklar, dev bir tesis, bu gördüğü birbirinden farklı çarklar ve tesis karşısında şaşırır kalır. Ama biz diyelim elimizde bir şeker var, şeker fabrikası olsun bu. Biz biliyoruz ki o şeker bu fabrikada üretiliyor. Dolayısıyla fabrikanın tamamının birbiriyle alakası var. Çarklar birbirini tamamlayacak şekilde dönüyor. Ve biz bilen bir kimse olarak diyoruz ki her ne kadar bu fabrikada birbirinden çok farklı şeyler varsa da bunların hepsi şekere hizmet ediyor. İşte bu noktada Bediüzzaman hayata dikkat çekiyor ve diyor ki hayat kesrette bir tecelli vahdettir. Hayat kesrette vahdetin bir tecellisidir. Yani Allahu Teala alemin merkezinde hayatı yaratmış. İşte toprak hayata göre, öte yandan diyelim ki güneş hayata göre, mevsimler hayata göre her şeyin merkezinde hayat. Hayatın da merkezinde insan ve bu şekilde alem tam bir bütünlük arz ediyor.